Selam. Bugün arkadaşımla dışarı çıkıyorum. Hangi arkadaşım? O da arkadaşım. Şimdi size klasik olarak saçımı göstereceğim. Topuz yaptım. Temizlik topuzu yaptım arkadaşlar. Buralarımı böyle topladım. Saçımı açmaya gerek duymadım. Bu şekilde arkadaşlar makyaj malzemeleri de var. Bunları burada benim ders masam da yapıyorum. Ya da böyle ah olabilir. Düş telefon neyse bir şey olmaz, böyle makyaj kutusu kullanıyorum. Neden böyle kullanıyorum diyeceksiniz, ben de bilmiyorum. İlk fondötenlerle başlıyoruz. Ama fondötenler tabii bunun içinde olmadığı için ben fondöteni kullanayım ben. Bence kullanayım. Evet, fondöteni alıp hemen geliyoruz arkadaşlar. Şimdi böyle bir şeyler aldık falan geldik şu şekilde. Ee, iki tane fondöten aldım. Bir tane kirpik şeyi aldım. Bir de şöyle kaş hem tarama hem de kaş boyama şeyi kahverengi. Ee, kaşın kaşın içinde oluyorsun. Ben size onları göstereceğim arkadaşlar. Şu şekilde. Bu neyin? Ee, bunu pazardan alıyoruz. Biz pazardan pazar ürünleri kullanıyoruz. Bu arkadaşlar e, hafif. İçinde bunun az var. Bunun da dolu var. Yani farklı renk tonlar. Şu biraz daha koyu. Bakın. Şu biraz daha, bu salladığım biraz daha açık, bu biraz daha koyu. Ben açık olanı kullanıyorum. Çünkü benim cildim de bence bunu uyuyor bu arada. Cildimle bu aynı renk. Bakın şöyle. Ama bu da birazcık e, böyle düzgün geliyor. O yüzden bunu kullanıyorum. Açık renk kullanıyorum ben cildime. Böyle ben sürekli ne ürün kullansam açık kullanıyorum. Bunu şöyle kaş dolma şekilde kirpik şey falan aldım. Yani maskara aslında normalde var da. Şimdi bunu süreceğiz ve fon. Bu arkadaşlar ben bunu ucuyla, burasıyla fondöten, burası yani kapağı göz altı fondöten falan, fondöten falan sürüyorum. Buraya da bazen ruj dağıtıyorum. Bazen de anlık sürüyorum bu şekilde. Anladım, bunu sürüyorum arkadaşlar. Highlighter'ı da fırçasıyla sürüyorum zaten. Şimdi birazcık yaklaşıp ucu böyle ucu böyle olanı çok seviyorum neden bilmiyorum. Kendimi açık renk değil. Bir dakika, ben bence burama sıkacağım. Çünkü arkadaş biraz içi burada boş demiştim. O kadar da boş değil de boş işte. Niye boş? Şu, şu şekilde yüzüme bence bu kadar gerekli. Üçüne bunun e, gözaltı sürmüyorum. Karıştırmıyorum onunla. Çünkü kötü yapıyor gözü bu şekilde. Bunu alıp buldum. Ve açık renk kullanıyorum zaten dedim. Bugün ucuyla hafif alıp şu şekilde yüzüme dağıtıyorum. Çok aldım zaten. Bayağı bir çok sıktım bence. Çok az kullanıyorum çünkü bunları. Bu arada ben böyle yani normalde makyaj hastası falan bir şey değilim. Bazen bir şey dışarıya çıkınca annem hafif izin veriyor, çok hafif. Böyle şurada makyaj videosu olsun diye birazcık.
Umarım bunu tahmin ettiğim kişi izlemiyordur. Yani evet, benim izlemiyordur. Böyle çok utandım şu an. Umarım kanalım ismini bilmiyordur. Benim kanalım değil. Ben Beril'in ikiziyim. <laughs> Ben şaka yaptım arkadaşlar. Ama umarım izlemiyormuşsunuzdur. Arkadaşlar öğretmenim hiç okulda böyle bir şey söylemedi bana. Lütfen hiç kanalın kanalım var şöyle şey carttır curttur hiç söylemedi bunları. Ama biliyor mu hiç bilmiyorum. Bence bilmiyorum. Orada buradan da yara var. Orayı da ben fondötenle kapatmaya çalışacağım. Kapatıcı aslında yok. Gözaltı kapatıcısı var. Onunla kapanır mı hiç bilmiyorum. Burada fondöten böyle. Size makyaj yapma, makyaj nasıl yapılır videosu çekeceğim bir tane. Ama o da böyle videolardan biri zaten. Buraları böyle çok fondöten sürmem lazım. Hem fondöten hem de kapatıcı burayı iyice kapatacaktır zaten şöyle. Burası birazcık bekleyecek arkadaşlar. Neden? Çünkü dersi çünkü birazcık burada bu fondöten birazcık böyle şey yapıyorum. Ben sivilce gibi bir şey yapıyor, teyzemde de var. Benim böyle yüzü yırtık, yırtılmış gibiydi. Çok fondöten kullanıyordu o. Bir de yani şu derece. Ben o kadar çok kullanmıyorum günlük hayatımda. Bu kadar fondöten kullanmıyorum. Ben sürmüyorum bile fondöten. Size böyle bir makyaj videosu çektiğim zaman böyle özenli bir şekilde kullanıyorum. Ama günlük hayatımda hayatta fondöten remote'da sürmem. Yani korkuyorum birazcık da böyle kötü bir şey de olur. Evet, şimdi bunu böyle dağıtıyorum arkadaşlar. Yüzümde iz kalıyor benim birazcık böyle tam sürmediğimde bastırarak sürüyorum ama. Pompalamıyorum yani böyle böyle. Tek bunu böyle sürüyorum arkadaşlar. Bakın ben bu şekilde dağıtıyorum bu arada. Hani arkadaşlar e, bazı küçük yaş çocukların babaları makyaj yapmaya izin vermezler. Benim de babam öyle. Ben babam şu an evde değil. Ve eve e, akşam saat on ikide geliyor. İşe, işe gitti şu an ve boncuk dükkanı var yani. Boncuk yapıyor. O yüzden yani boncuk dükkanı böyle farklı bir şeyler satıyor. Şu an dükkanda olduğu için de şöyle rahat makyaj yapabilirim. Yoksa bu makyaj videolarını ben babamın yanındayken yapamam. Ben bilgisayara bakarken ben buraya makyaj yapamam. Gelirken çok beni ne yapıyorsun kız, ben kızlar gerçekten kızıyor babam çok kötü. Ben bir ara Elay makyaj yapmıştım, babam ona çok kızmıştı. Kaçıyoruz babamızdan yani makyaj yap işte. Bir tek anneme izin veriyor. O güzel genç kadın yani yetişkindi ya. Ben on altı yaşıma geldiğimde on beş yaşıma geldiğimde nasıl makyaj yapacağım onu hiç bilmiyorum. Babam düzenli. Bu arada babam bu videoyu izlemesin. Umarım izlemez. Babam bu videoyu görmesin, izlemesin. Yani.
Annemi sandım. Annem de kızar burada. Video çekerken bile gelip kızar. Beni sen ne yapıyorsun der. Makyaj videosuna izin vermiyorlar. Pürsüzlük içeriyor. Evet. Hızlı bir şekilde yapıyorum çünkü her an annem gelebilir ya da babam. Babam gelmez, saat on ikide gelebilir çünkü dükkan saat on ikide kapıyor. Saat on ikide herkes zaten ayakta oluyor. Genellikle. Bu evde yalnızım. Annem şu an arkadaşlar şeyde, e, annem burada arkadaşlar üniversiteyi daha bitirmedi. Yani üç çocuklu ama üniversite daha bitirmedi. Üniversite bitirmediği için üniversitenin son bölümünde şu an. Üniversite okuduğu için de şu an bir tane kursa gidiyor. Kurs diye. Yani kütüphaneye gidiyor işte. Şu an annem kütüphanede. Kardeşim var, babaannem de falan. Annem e, bir iki saate ya da tam tamına dört saate gelmiyor, geliyor. O yüzden biraz daha geç geliyor. Yani ben videoyu kapattığımdan beş saat falan sonra gelir en az. Böyle buramda kapanmıyor biliyorsunuz zaten. Yani insanların buralarına gıcık oluyorum. Ben bu makyaj yapamıyorum. Dün dedim arkadaşıma gittim, bu şekilde makyaj yapamadan gittim. Makyaj bir şekilde gittim, çok kötüydü gözüm. Bayağı. Neyse ikinci parta geçelim. İkinci şeye geçelim yani. İkinci şeyimiz de arkadaşlar şey. Göz alt kapatıcısını bulup geliyorum ben. Benim göz altı kapatıcısı, yani annemin orada kullandığım göz altı kapatıcısından tam tamına üç tane olduğu için arkadaşlar hangi rengi daha güzel gider hiçbir şekilde bilmiyorum bir şey. Şöyle biraz aydınlık. Hı. Bu böyle bir renk. Bu gider mi sizce fondötenin üstüne? Bunlar da böyle bir renk. Sanki en koyusu buymuş gibi. X. Hepsini karıştırıp süreceğim. Elime değil tabii ki de. Göz altıma karıştırıp karıştırıp süreceğim bu arada. Şurama. Şöyle aç bir renk. Burada ben buralarım çok siyah, neden bilmiyorum. Hemen buraya bir kez şöyle geçiyorum. Ben biraz fazla abartıyor olabilirim. Kirpiklerime geliyor normalde benim. Biraz abartıyor olabilirim bu arada. Ve çok kötü kokuyor bunlar, biliyor musunuz? Böyle kısacak bir durum değil ama gerçekten çok kötü kokuyor. Mesela arkadaşlar bu çok kötü kokuyor. Bunu ilk kullandım. Birinci. Bu daha hafif kokuyor. En açık rengi bu olduğu için bu daha hafif kokuyor. Bunu da böyle birazcık yediriyorum. Çok az yani böyle sür. Şöyle çok az bir renk. Ve en illet üçüncü numara yani. En son sürdüğüm kesin en illet kokuyor. Şimdi kokusunu. Şu ikisi bak, bu bir ilk sürdüğüm, bu da üçüncü sürdüğüm. Bu ikisi de iğrenç kokuyor ama ilk e, ikinci sürdüğüm şey çok güzel kokuyor. Neden bilmiyorum. Biraz daha koyu olduğu için mi oldu?
En aşırı bile çok güzel kokar. Yemin ederim. Burada buranın bir lastik sanki varmış gibi hissediliyor ve çok kötü hissi. Bayağı berbat bir hissi var. Ve benim dudak stickim var. Yani dudak e, parlatıcı bir şey var. Buraya bunu da böyle süreceğim. Buraya parlatması için buralarıma. Onları süreceğim. Buramda sürüyordum yanlışlıkla. Burası anlık ve dudak şey olduğu için. Ben direkt hemen arkadaşlar şuramı da sürüyorum bu arada. Buramda parladığı için. Ha, oraya azıcık azıcık da sürmesem de arkadaşlar. İyice yedirip çok bastırmıyorum. Gözümün arkadaşlar çok bastırınca gözünüz çok kötü oluyormuş. Yani acıyormuş. Ben hafif bastırarak yapıyorum. Demin böyle çok bastırma acıdı. Ay. Çok hafif bastırıyorum. Böyle böyle hızlı bir şekilde bas. Bakın herkes böyle bastırıyor. Böyle bastırmıyorum. Ben eskiden böyle bastırıyordum ve çok acı. Böyle bastırıyorum ben artık. Çok, çok hafif bir şekilde. Benim cildim biraz hassas. Yani kızarıp morarmıyor ama bakın şu çok kızarmış. Biraz sanki. Kameradan böyle bilmiyorum da. Burayı da öyle hafif bir şekilde. İlk elde tabii ki de ilk böyle yapabilirsiniz. Buraya da böyle yapabilirsiniz. İkincisi ama birazcık hafif. En nazik olun. Çok hafif. Burnumda bir şey varmış gibi duruyor ama bence iyice yedirdim. Şimdi bu buramda kalsın burada. Buraya pislendi. Bunu ikinci bir kocaman oldu. Bak arkadaşlar şu kadar ya ne kadar? Şu kadar. Bırak. Bir dakika. Bak bu şimdi bu kadar ya. Bu ıslandığı zaman bu kadar oluyor. Bak şu an. Şu an bu bu kadar ya. Islandığı zaman bu kadar oluyor. Yemin ederim size. Neden? Ben bunu şimdi yapmam ama highlighter'ı en son süreceğim. Şimdi ben neyi yapacaktım? Heh, kirpiklerimi mi geçeyim? Eyeliner'a mı geçeyim? Bu eyeliner'ım burada. Benim eyeliner'ım hep ben eyeliner çekmeyi seviyorum. Ben eyeliner'ı hiç sevmem. Hiç de çekmem. Çektiğim zaman hepsini buraya yamuk bak buraya böyle, buraya da böyle yaparım yani. Buraya böyle, burası da böyle. Hiç eyeliner çektim. Zaten bir kere çektim, o da berbat yani cici oldu. Böyle bir göz kalemim var. Göz kalemi çekelim. O da bir şey olduğunu. Oğlum ben göz kalemi ne berbat çekiyormuşum. Gözüme bakın. Birazcık daha. Şimdi ben bunu göz kalemini eskiden ben bunu bence aynada çekip hemen geleyim arkadaşlar. Çünkü böyle çekemeyeceğim. Hemen bekleyin. Aynada çekmeye gidiyoruz. Biraz ses olacak.
Ben çekip geleyim en iyisi. Arkadaşlar ben biraz göz kalemini abarttığımı düşünüyorum. Böyle oldu ama ben kötü yaptım. Şimdi sileceğim bunu. Hemen silip geleyim. Evet arkadaşlar şimdi silip geldim. Böyle oldu ama sildim hiç bilmiyorum. Evet. Makyajım çok aktı. Şimdi kirpik yapacağım. Kirpik zaten şöyle seçeneklerim var. Size göstereyim. Şimdi bakın böyle bir şeyim var ve bu ikisi var. Şimdi arkadaşlar bu bir de bu ikisi benim, tamam mı? Bu da annemin. Bu arada bunun şeyi de çıkıyor. Böyle de olabilir ama ben bunu e, böyle bu üstünü e, kaybettim. Eskiden arkadaşlar bu annemin de bu yoktu. Ama şimdi bu annemin, bu ikisi de benim. Ben kendimi kullanıyorum çünkü annem çok şey yapıyor. Arkadaşlar o kadar boğuyor ki kirpikleri. Ben sevmiyorum. Bu, bu da eskiden çok boyuyordu onun gibi. Bu da arkadaşlar birazcık kirpiklerinizi böyle uzun gösteriyor. Bir şey yapıyor. Önce bunu sonra bu büyüğünü sürüm herhalde. İkisinin bir farkı yok mu bilmiyorum. Hemen hızlı bir şekilde. Evet şimdi bunu da süreceğiz. Şimdi bunu açtım. Şimdi bunu da böyle. Böyle birkaç makyaj videomda bunun niye yamuk olduğunu söylemiştim. Arkadaşlar şöyle. Uzun yapmıyor da biraz sadece uzun gösteriyor. Bunu birazcık doldurup geliyorum. Nasıl dolduracağım? Şu annem kim söyleyeyim, annem şu an burada. Geldi. Evet arkadaşlar şimdi doldurup geliyoruz. Şimdi. S D S S D. Burada benim bacağımın böyle şey kabuğu soyuldu ve kanlı peçete yaptım kendime. Annemi korkutacaktım ya, üzüldüm kadını korkutmayayım dedim. Şimdi evet arkadaşlar. Böyle oluyor. Şimdi ruj seçip arkadaşlar bitiriyoruz. Çünkü benim hızlı çıkmam yok. Saate baktım çok geç. Şimdi ruj bulup hemen geliyorum. Evet böyle bayağı zor. Böyle lip gloss'um var. Bunu burama sürecektim. Böyle bir rujum var. Böyle bir var. Bu ikisi buraya teyzem verdi. Böyle var. Ve böyle iki tane var. Bu ikisini sürmeyeceğim. Bunu eliyorum. Bunu bir de içinde şunu sürmeyeyim. Bu ikisi zaten en sevdiklerim. Bunları süreceğim. Diğer rujları hemen yerine koyuyorum. Burada bunu da devam ettirebiliriz ama pembe olduğu için biraz sevmiyorum bunu da. Şimdi önce bunu çerçeve, sonra diğer ruju. Bunu çerçeve demiştim. Öyle bir şekilde çerçeve yapıyorum.
Benim çerçevelerim biraz yamuk oluyor. Böyle oldum. Dudağımın ortasına boş bıraktım. Oraya da başka bir şey süreceğim. Sanırım. Evet arkadaşlar. Böyle yapıp bırakıyorum. Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Birazcık. Evet arkadaşlar, böyle bitiyor. Anlık yapmadım. Yapma gereği duymadım. Evet, o zaman görüşürüz. Burada devamı gelecek. E, part X falan gelecek. Orada başka bir şeyler daha yapacağız. Görüşürüz. Hadi burada mı yapsam? Evet, burada yapacağım. Bekleyin. Evet. Evet, şöyle <laughs> biraz düşmüş. Konuşmalara birazcık şahit oluyoruz. Evet, birazcık. Böyle pembe oluyor aslında, biliyor musunuz? Hafif. Ben birazcık böyle dışarıya gitmeye utanıyorum ama çıkıyorum yani. Sonra babam <laughs> Sonra babam bile bilen kızıyor. Niye çıktım diye. Highlighter'ı sürüp bitirmek istiyorum. Çünkü çok... Evet arkadaşlar, kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.